Kurt Sami. Vatan sana canım feda.
Vatan sana canım
feda. Adamsın lan sen. Aferin benim oğluma.
Gidebilir miyim?
Haydi git oğlum. Hadi vatana git.
Era 7 para yapmaktan. X-Max 250 ratata. Yüksek trafik hep WhatsApp'ta. Era 7 para yapmaktan nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max 250 ratata, yüksek trafik hep WhatsApp'ta. Diyor çantamda yüklü miktarda, hep paralar bankamda. Rezidans katlarda Era 7 kapon paf paf paflamakta. Üniversitem yok ama sokakta master'ım, kafam gibi var yüksek lisans. Manita dedin eşle meşgulsün bebeğim, gayrimeşru sal finans. Tıkır tıkır işler maşallah. Era 7 kapon like Lucas Diaz. IG kutum artı 99 çünkü içeri farklı ambiyans. Ceza çok ama Instagram hesabım gibi henüz onaylanmamış. Düşürdüm tüm basımları tek tek, hepsi kolay lokmaymış. 70 kiloyum, üstümdekilerle toplamda 95. Dostum bize işten bahsetme, bahset bize paradan dostum cash. Era 7 para yapmakta nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max 250 ratata, yüksek trafik hep WhatsApp tip tip. Diyor çantamda yüklü miktarda, hep paralar bankamda. Rezidans katlarda Era 7 kapon paf paf paflamakta. Era 7 dripling Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Tasques. Bodrum blok her yere 5 dakika, götün varsa vermelisin adres. Çoktan çok azdan az, bizi bizden olmayan anlamaz. Bilmiyoruz dız mıyız ama biliyoruz doğuştan hızlıyız. Olay zombi atlattık, polisleri patlattık bir dompi. Üstümde ol diyor bir kombin. Kırmızı Tuborg'dan Moet Chandon, acımadan çıkarttım bir 10.000. Outfit legal, işleri legal diyorlar silahlarla kombin. Era 7 para yapmakta nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max 250 ratata, yüksek trafik hep WhatsApp tip tip. Diyor çantamda yüklü miktarda, hep paralar bankamda. Rezidans katlarda Era 7 kapon paf paf paflamakta.
Tutar gibi gerçeksin gözümde tüten hatıra sen.
Metot bu kardeş.
Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım Hermes'in. Benim elim belimde, gözler üzerinde, dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime. 20K harcadım boynumdaki chain'ime. Kuştepe'deyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile. Yarın sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatil.